Tamam mı? Hazır mı her şey?
Hı hı.
Hepsini. Ne varsa sabaha kadar bu adrese getirsinler Şebnem.
Ezel, sen nereye gidiyorsun?
Bana vereceğim bir şey yok mu?
Yok.
Şebnem.
Vermeyeceğim. İstemiyorum. Ama Kamil dedi ki ne yaparsan yap.
Kamil öldü Şebnem. Al bu senin.
Ama burada çok para var. Anlamadım. Nasıl bir görev şimdi bu?
Görev bitti Şebnem. Sağ ol.
Patron.
Kimse bahsetmez doğruların yanlışlara karıştığı bir zamandan. Herkesin bir yana dağıldığı, kendi yaptıklarımızın kendi yuvamızı salladığı zamandan. Dostların elveda demeden gittiği, silahların masumlara verildiği, bu alemin usulca ters düz edildiği bir zamana geldik.
Neler hissettiğinizi çok iyi anlıyorum Ezel Bey. Ama sizi temin ederim ki hiçbir şey göründüğü gibi değil.
Gelin ona bir karşılıklı konuşalım.
O da olacak, merak etmeyin. 3. sayfa. Aşağıdaki küçük haber. Kenan Bey neler çekti Ezel Bey bilseniz. Ramiz Bey onun her şeyini aldı. Tek bir gecede. Tek bir seferde. Kenan Bey'in önce kollarını kırdı, sonra da bacaklarını.
Yanlış yapmış. Çünkü eksik yapmış.
Gencecik bir çocuktan söz ediyorum Ezel Bey. Ramiz dayısına kendi öz babasından daha çok güvenen bir çocuk. Peki niye yaptı biliyor musunuz? Bir kadın için. Buna inanabiliyor musunuz? Ya o kadın ne yaptı? Kenan Bey'e arka çıkacağına, ona siper olacağına unuttu gitti. Ramiz Bey de aldı götürdü onu. Bir daha dönüp arkalarına bakmadılar bile. Kenan Bey çok acı çekti Ezel Bey. Böyle bir acıyı sizin ya da bizim anlamamız pek mümkün değil.
Yaptıklarınızın mazereti değil.
Elbette değil. Onların da gerçeklerini öğreneceksiniz. Ama önce lütfen Ezel Bey. Rica ediyorum sizden artık açın gözlerinizi. Bu hikayedeki kötü adam Kenan Bey değil.
Senin sözüne mi inanacağım?
Ezel Bey, olanları ne olur görün artık. Siz kandırılıyorsunuz.
Duydum ki sefere çıkmayı kuruyormuşsun. Etme.